Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Like'ını, yorumunu, aboneni alırım hocam. Bir de Discord sunucumu açtım. Akşama doğru aktifleşiyoruz. Oyun oynuyoruz. Gel yani takılırız. Hadi kaçtım ben, görüşürüz.
Päivä, päivä, se on minä kun soitan täältä. Nyt se on kuule se.
Oyun oynarken sarhoş aradı. Çok anlık bir kayıt açtım şu anda. <laughs> Ne diyeceğim bilmiyorum, bekle. Araya bir şey dedi işte, siz de duydunuz. Taşınmış artık. Taşınacak. Ev almış fakat taşınmasına yardım etmemiz lazım. Eşyaları falan varmış. Gidelim bakalım ne yapıyor sarhoş. Arabamın da yağı var. Benzini var. Gidip yardım edelim sarhoşa. Oradan sonra belki çantasına bakabiliriz. Sarhoşun orada görüşürüz. Telefon çalmadan önce göründüğü gibi her şeyi düzelttik. Araba şu an güzel. Yağ var, suyu var, yakıtı var. Bizi götürüp getirecek araba şu anda. Sarhoşu 5 kez bıraktığımız için şu anda bu taşıma mevzuları yaşanabiliyor. Sizde de bunun olmasını istiyorsanız 5 kez bırakmanız gerekir. Yoksa aramıyor. Şimdi bunun taşınmasını yardım ettikten sonra para çantası mevzuları var. O mevzuya girsek mi bilmiyorum. Araştırmak lazım. Çünkü bunun parasını çalınca bu adam sanırsam intihar ediyor. Aa, gelişe bak. Allah seni kahretsin. Pislik herif. Basmış geliyor pislik. Ben sakin sürüyorum. Benim acelem yok. Motorumun da bir acelesi yok. Tamiri, her şeyi, bakımı tamam. Hiç zorlamayacağım, sıkıştırmayacağım motoru. Satsuma artık yaşlandı. Artık o gazlamalara gelecek arabalardan değil hocam bu. Değil mi? Ben 18 yaşındaysam Satsuma da o yola çıkmış olsun. Yani 19 yaşında var bu herhalde. 19 yaşında olan bir araba. 19 yaşındaki arabayla basıp geçmek yok hocam. Şaka yaptım amına koyayım. Basacağım tabii ki. Amına bile koyacağım. Ne demek basmak yok? Tamam kafi. Toprak yoldayız, patlarız bak. Aa, burada bekliyor. Ne haber la? Gel gel de. Çok komik biliyorum ama televizyon setini taşırken belimi sakatladım. Bunların hepsini sen taşıyabilir misin? Aa, bunlar nasıl taşıyacağız? Ya bu arabaya sığmaz ki bunlar. Ya bilsem başka araba getirirdik. Nasıl olacak? O da benim eşekliğim. Ya bunlar buraya sığmaz, imkanı yok. Yok. Nasıl yaparız? Lan araba da küçücük amına koyayım. Neyi taşıyacağız biz buraya? Diğer mavi karavan olsa taşırdık da. Şimdi bununla işimiz bir hayli zor. Aa bak, bunları da taşıyacağız. Yani bir şey alamayız ki biz buradan. Belki şunu taşıyabiliriz. Olur mu ki ya? Yok. Olmaz gibi, yok. İmkanı yok. Bize karavan lazım hocam. Televizyon deneyelim. Ya sen şaka yapıyorsun amına koyayım. Vidasını sıkmak lazım. Önce bunu bir bırakalım şu ayıyı. Sonra mavi karavanla gelir alırız bunları da hocam. Sen nereye taşındın hocam? Evin nerede? Sen neredesin şu anda? Evin nerede? Ya o bana Discord'da dedi ya biri. Sadece bir kutu var, bir kutu taşıyacağız diye. Onu bana diyen kimse onun ben amına koyayım. Hani bir kutuydu yarram bu. Bayağı seni de götüne koyayım oğlum. O kadar 5 milyon markım var. Bırak eşyaların burada kalsın. Oraya yeni eşyalar al. Eşek. Sen de eşeksin tabii. Neyse yapacak bir şey yok. Bunu evine bırakalım, yeni evine. Ondan sonra bir şekilde alacağız eşyalarını mavi karavanla. Hocam senin evin nerede? Hı? Nerede kalıyorsun? Bir yer biliyorum ama dur bakalım deneyeceğiz. Bir tahminim var. Kaldığı yerle ilgili de. Burası orası mı? Bekle buradan tek tek geçeceğim bakalım. Konuşur herhalde burası benim ev diye. Yani hata bende. Eşya taşımaya Satsumayla gelmek yanlış bir karar oldu. Direkt mavi karavana gelmem lazımdı ama hani düşünemedim o an. Senin ev burasıydı ya, ben hatırlıyorum sanki. Burası mı hocam?
Lan konuşsana gerizekalı. He kanka burada manzara göremiyorum ben. Tamam. Ya para vermene gerek yok, o dostluk için yapılır bir şey ya. Ama hani keşke haber verseydin çok eşyan olduğunu. Mavi karavan alıp gelirdim ben de. Bakayım evine girebilir miyim? Giriyorum. Aa bir şey var. Disket. Disket. Şimdi iki tane disket buldum burada. Bekle ben bir daha gezer ararım bak bekle. Hocam ben bunları alıyorum da kızmıyorsun inşallah. Şimdi iki disket buradan çıktı. Buradan ne çıkar? Tuvalet. Save alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Banyon küçükmüş usta. Banyon çok küçük. Burada bir şeyler var mı? Mutfağın bu herhalde Amerikan tarzı bir mutfak. Lan su içelim hatta. Yemeğin var mı ya? Çok açım. Açamıyorum dolabı tabii ki. Burası da sanırsam adamın bahçesi. Arka tarafı ama. Usta senin ev çok küçükmüş ya. Hayırlı uğurlu olsun. Ama yerinde olsam 5 milyon markım varken apartman yerine gidip şey yapardım yani. Bir şey yapardık yani ne diyeyim, müstakil ev dikerdim buraya. Bir arazi alırdım. O araziye müstakil evi çakardım. Tamam işte mis gibi yaşardım. Ama senin tercihin tabii ki. Yani lakin burayı ben beğenmedim. Burası bayağı bir küçük. Almışken iki tane alsaydın da birleştirsin keşke amına koyayım. Tek evde gerçi adam tek başına yaşayacak ki amına koyayım. Ben ne anlatıyorum. Tek yaşayan biri için yine dar amına koyayım lan. Yine küçük ev. O zaman gidelim. Hayasuko'yu alalım. Eşyaları tek tek bırakalım, ne yapalım. Keşke bununla gelmeseydim. Bilmiyordum böyle olduğunu. Yapacak bir şey yok. Evet eve geldim. Aslında traktör de olur biliyor musun? Römork var ya arkada. Götürür getiririz diyeceğim de. Bekle dur bakalım. Şimdi bir düşünelim şurada bir ya dur. İyi bir düşünmemiz lazım. Nasıl yapacağımızı. Şimdi Satsuma yük. Benim tampon yine düşmüş bak. Oğlum bu tamponun benden alıp vermediği şey ne ya? Neyse bakarız sonra tampona. Bunu yükleyebiliriz. Fakat hani İçinde çok yer yok, onu bir söyleyelim. İçinde çok yer yok. Buna yükleyebiliriz ama bok tankeri bu amına koyayım. Bu da olmaz ki. Arkasında kamyon gibi bir şey olsa yaparız da. Ya römork kalıyor ama hani traktör de çok ağır olur. Çok uzun sürer. Ama en iyisi mavi kamyon. Vallahi en iyisi mavi kamyon. Hatta ben şuradan hızlı hızlı suyumu yemeğimi yiyeyim. Oradan sonra bir şekilde halledelim yani, yapacak bir şey yok. Keşke ilk seferde bu mavi kamyonla gidebilseydim. Ben çünkü o kadar çok eşyanın olduğunu düşünmemiştim. Ben zengin olsam 5 milyon markam olsa ben ne yapayım evimdeki eski eşyaları amına koyayım. Gider hepsinin sıfırını alırım yani. Hepsinin sıfırını alırım, krallar gibi yaşarım. Ama reis öyle yapmadı. Eski eşyalar da gelecek benimle diyor. Oradan biraz sıçtık işte. Neyse gidelim. Eşyaları yükleyelim bari. Yapacak bir şey yok. Biz de paramızdayız. Yükleyebildiğimizi yükleyeceğiz bir şekilde hocam. Yani böyle yapabildim. Arka tarafa şurada 4 koli koydum. Yan tarafına dövşek attım. 4 koli de buraya koydum. Televizyon, koli. Gidip gelelim hocam. Yapacak bir şey yok. Bunlar artık diğer turlara kaldı. Şimdi bunları götürmek daha kolay çünkü. Arabaya sığdırmak. Bunları ayrı düşünmek lazım. Gidelim bakalım, götürelim, ne olacak. Biraz önümü görmekte zorlanacağım ama yapacak bir şey yok. Kayıt programının azizliğini yaşıyoruz. Burada sesim kesilmiş. Ne yaptığımı gösteriyorum size burada. Hani ilk taşıdığımız eşyaları bırakıyoruz burada. Daha sonra tekrar gelip tekrar gideceğimi söylüyorum. Burada sizlere ikinci gelişimi gösteriyorum. İkinci kez eşyaları bırakıyoruz. Daha kaç kez olacağından falan bahsediyoruz. Böyle kayıt programının da amını götünü. Burada da artık son kez son eşyaları bırakıyorum. Bu dördüncü gelişim falan yanlış değilsem. Buradaki konuşma şöyle. Adamın verdiği 4000 paraya bayağı bir seviniyorum. Sonra işte konuşma üzerine benim daha çok kilcim olduğunu, ona satacağımı söylüyorum falan böyle. Oradan sonra buradan ayrılıyoruz. Gel buraya gel. Kim kimi geçiyormuş? Beni geçiyordunuz lan. Ne oldu? Seni bir sollayayım da aklın başından çıksın oğlum.
Hadi işine. Aslan parçası. Adamın amına koyarım. Bir daha da beni sollamazsın herhalde. Çakal. Yedin mi oğlum Satsuma'dan beygir farkını?